Çalışanları ilgilendiren önemli karar resmi gazetede yayınlandı. Karara göre işyerleri kendi bünyelerinde çalışanlara yemek veriyorsa günlük yemek ücreti 34 liradan 51 liraya yükseltildi. Böylece %79,41 oranında artış gerçekleşmiş oldu. Haftanın 6 günü çalışan bir işçiye ayda asgari olarak 1224 lira yemek parası verilmesi gerekiyor. Bununla birlikte yol ücretlerinde de gelişme oldu. Başka bir deyişle ulaşımı iş yeri servisle karşılamıyorsa günlük 17 lira çalışanına yol ücreti vermesi gerekiyordu. Bu ücret ise yeni düzenlemeyle 25,5 liraya çıkarıldı.
273 lira 64 kuruş.
Tamam. Bunu kredi kartıyla ödemek istiyorum.
Yol ücretine de %50 artış yapıldı. Haftanın 6 günü çalışan bir işçiye ayda asgari olarak 612 lira yol parası verilmesi gerekiyor. Karar 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olacak.